كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ne dedik? Asıl hayat ahiret hayatı. Asıl hayat cennet hayatı. Asıl hayat cehennem hayatı. Bakın kıymetli kardeşlerim, çok ama çok önemli meselelerden bahsettik. Biz dedik ki biz peygamber mesleği yapıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mesleğini yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu bu işi bize zimmetledi. Bakın kıymetli kardeşlerim, dünya yanıyorsa, Müslümanlar yanıyorsa, Müslümanlar ziyandaysa bunun bir sebebi var dedik. Bu sebep de Müslümanların işini terk etmesi. Müslümanlar mesleği terk edince ne dedik? Hırsızlar işi ele aldı. Yani kafirler. Kafirler Müslümanın tepesine çöktü. Peki biz ne yapacağız? Nasıl baş edeceğiz? Bu olan olayları, bu yaşanan katliamları, işte ne bileyim Müslüman ülkelerindeki Suriye, Irak, Arakan, Keşmir, bu yanan ülkeleri, bu açlıktan, Müslüman ülkelerinde Müslüman evlatları açlıktan ölüyor. Ne yapacağız? Elimizden bir şey gelmiyor diyen, bak ne diyor? Elimden bir şey gelmiyor, ne yapayım? İşte para göndersem param yok. Ne yapacağız biliyor musun kardeşim? Allah diyeceğiz. Bakın Allah diyeceğiz. Dua edeceğiz. Çünkü ne dedik? Estaizu billah, bismillah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Sadece ol diyecek Allah Celle Celaluhu ya. Ama yakin lazım, iman lazım. Bakın bir kıssa var. İhtilaflı olsa da anlatacağız inşallah. Önemli olan meseleyi anlamak. Nevfel daha yaşı küçüktü. Savaşa katılmak istedi. Ve kendini zorla, bakın işin Türkçesine zorla kendisini orduya aldırdı. Annesi Nevfel'i çok seviyordu. Ve Nevfel savaşa katıldı. Ve savaştan sonra ne oluyor? Ordu tekrardan Medine'ye geri geliyor ama Nevfel şehit oldu. Nevfel'in annesi Medine'nin girişinde orduyu karşıladı. Her gelene oğlum Nevfel nerede diyor. Her gelene. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordunun gerisindeydi. Nevfel'in annesi dedi ki ya Resulallah oğlum Nevfel nerede? Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey demedi. Arkasındakini gösterdi. Arkasında kim vardı? Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir dedi ki alemlerin efendisinin bir şey diyemediği meseleye ben ne diyeyim? Öyle bir dertlendi, öyle bir dertlendi ki içinden bir Allah dedi. Bakın Allah dedi sadece, bak bu kadar.
Daha annesine şehit olduğu söylenmedi. Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir o çaresizlikle öyle bir Allah dedi ki bir de baktılar arkadan tozu dumana katarak bir atlı geliyor. Bir baktılar Nevfel. Nevfel geliyor. Annesi oğluna koştu, sarıldı, sevindi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çadırına geçti. Cebrail Aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir öyle bir Allah dedi ki onun o Allah deyişinden Nevfel dirildi. Tabii ki de Allah'ın izniyle. Ve Ebu Bekir bir kere daha böyle Allah deseydi Allah bütün şehitleri diriltecekti. Nasıl oluyor kardeşim? Ya bu zulümler nasıl duracak? Bunlar nasıl bitecek? Nasıl düzlüğe çıkacağız diye sızlanan Müslüman Allah de. Ama ağızda değil kalple de. Bu kıssayı unutma. Öyle bir Allah de ki, bakın bir Allah ya. Bizim YouTube sayfamızda İsmi Azam var. İsmi Azam duası. Önemli bir dua. Herkese tavsiye ediyoruz. yirmi dört saat içinde bütün sıkıntıları gideren bir İsmi Azam. Bu İsmi Azam'ın peşine düşen çok ama çok Allah dostu oldu. Bir Allah dostu bir büyük zata gitti. Dedi ki bana İsmi Azam'ı öğret. O büyük Allah dostu ne dedi biliyor musun? Allah dedi. Ya tamam dedi, tamam Allah en büyüksün. Bana İsmi Azam. Dedi ki en büyük, en büyük İsmi Azam Allah'tır dedi. Bak Allah Celle Celaluhu. Biz imanımızı kavileştirmek istiyorsak kardeşim samimi olacağız. Sağlam Müslüman olacağız. Ayağımızı sağlam basacağız. Yakin edeceğiz. Öldüren Allah, dirilten Allah, yaşatan Allah diyeceğiz. Ama ağızla söylemeyeceğiz. Kalp ile söyleyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Biz bu yüzden bugün Müslüman alemi bu yüzden bu ahvalde biz Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşarsak işte o zaman kurtuluşa ereceğiz. Peki Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu hayat nedir? Muhammedur Resulullah. Ne demek Muhammedur Resulullah? Sünnet üzere bir hayat yaşayacağız. Asıl olan hayata sünnetlerle hazırlanacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi yaşayacağız. Biz alemlerin efendisi gibi yaşarsak, biz onun gibi hareket edersek, biz onu örnek alırsak o zaman asıl olan hayata tam olarak hazırlanırız. Yoksa aksi takdirde perişan olacağız. Kime özendiğimize dikkat edelim. Kime benzediğimize, kimin için, bakın hani derler ya kimin için çalışıyorsun sen? Kime çalışıyorsun derler adam hani. Hani derdin ne? Kimin için bu işler? Sen kime çalışacaksın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çalışacaksın. Ne yapacaksın peki? Onun gibi yaşamak için ne yapacaksın? Kendini feda edeceksin. Hani derler ya taşın altına elini koyma. Hayır, taşın altına başını koyacaksın.
Bu işe baş koyacaksın ki o zaman olacak. Bakın kıymetli kardeşlerim, mahşer günü zordur. Mahşer günü dehşetlidir. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, mahşer günü o dehşetli günde bizleri nasıl tanıyacaksın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ben dedi ümmetimi abdest azalarından tanıyacağım. Oradan fark edeceğim. Ve o zaman işte Havz-ı Kevser'den su içeceğim. Bir adam getirilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına doğru geliyor. Melekler bakın. Melekler o adamın koluna girecek. Melekler o adamın koluna girecek. Ve adamı geri çekecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki bu adam benim ümmetim. Neden onu geri götürüyorsunuz? Melekler diyecek ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bu adam senden sonra öyle bidatlar, öyle bidatlar çıkardı ki senin sünnetlerini terk etti. Senin sünnetlerini terk ettirdi. Bu senin izinden gitmedi. Bakın bidat diyorum. Günümüz, günümüz sözde hocalarının, günümüz hani biz diyoruz ya bidatçılar. İşte günümüz bidatçılarının geleceği ahval bu. Mahşer günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bakacak, kollarında abdesti var. Bidatçılar abdest alıyor. Ama melekler onun kolundan sürükleyerek geri çekecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyecek ki alın götürün bunu, gözüm görmesin. Sen ki sünnetlere karşı geldin. Sen ki bidat çıkardın. Sen ki o yok, bu yok, o bilmem kaç yüzyıl önce kaldı. O işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında kaldı. İşte onlar öyle demiyordu. İşte onlar eskide kaldı. Onlar bin dört yüz sene önce de kaldı gibi konuşanlar var ya, işte onlar bidatçılar. Yenilikçi ya kardeşim, biraz çağdaş olun ya. Bu zamanda böyle şey olur mu kardeşim ya? İşte dediğin zaman melekler senin kolundan tutacak, götürecekler.